Çok teşekkür ederiz. Zuhal Hanım'a alkışlar. Merve Hanım'a da alkışlar.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Nasılsınız efendim?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Laf olsun diye değil. Siz nasılsınız efendim?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Allah iyilik versin.
Vakit ayırdığınız bu koşuşturma arasında çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Eski dostlar, yeni arkadaşlar, en sevdiğimiz karşılaşmalar.
Güzel.
Çok olmuş yahu.
11 yıl olmuş.
11 yıl olmuş biz sizinle başka başka butonlara tokat atalı değil mi?
Evet. Evet, öyle oldu.
Siz daha önce bir yarışma programına katıldınız mı Merve Hanım?
Yok, hayır, bu ilk.
Aman maşallah çok güzel. İnşallah güzel bir hatıra olur.
Evet, öyle olacak.
Çünkü böyle bir hayatınızın dönüm noktası gibi bir nokta anladığım kadarıyla.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Bir de bu zorludur yahu. O koşuşturmada ev taşıyorsunuz filan.
Evet, şu an ailecek geldik. İlk defa buradayız.
Hı.
Ama bizim için çok keyifli bir mola. Özellikle abim ve benim için. Annem babam habersiz. Onlara büyük sürpriz olacak.
Hadi bakalım.
Evet.
İnşallah keyifli zaman geçireceğiz. Biraz kendinizi anlatır mısınız şöyle seyircilerimize doğru?
Öyle olacak. Tabii, ismim Merve, soy ismim Aydın. Öğretmenim, yeni atandım. Bursalıyım, Bursa'dan geldik. Başarılar diliyorum. <laughs>
İlk defa mı görev alıyorsunuz şimdi?
Evet, yeni atamayım. İlk defa görev alacağım.
Öyle mi?
Evet, 2 sene kadar ücretli öğretmenlik yaptım. Şu an resmi görevimi, evet, Bursa'da yapmıştım.
Bursa'da. Şimdi nereye atandınız?
Şimdi Esenyurt'tayım.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Evet. <laughs> Amin, teşekkür ederim.
Pek güzel, pek güzel Merve Hanım. İnşallah böyle hani seversiniz de sonrasında tekrar tekrar görüşürüz. Ne dersiniz?
Keyifle, kesinlikle, kesinlikle çok mutlu olurum.
Değil mi? Ya ilk denemeniz, o yüzden söylüyorum. Çünkü biz böyle sevdiğimiz yarışmacıları tekrar karşımızda görünce çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Demek ki diyoruz ki işimizi doğru yapmışız. Bakın tekrar geliyorlar.
Evet, evet.
Sağ olun efendim. Eksik olmuyor.
Ne demek?
10 sene olmuş ha.
Ben de teşekkür ederim. Tekrar çağırdınız.
Açıkça söyleyeyim biz o zamanlar tay gibiydik. Bakın <laughs> sizde hiçbir değişiklik yok.
Yok efendim.
Ne hallere geldik.
Efendim belli olmuyor mu? <laughs> Değil mi?
Rica ederim. Onlar güzel yıldız düşmüş diyelim. Şöyle biraz anlatın kendinizi ne olur.
Merhaba, ben Zuhal Beşli. İstanbul'da yaşıyorum. 42 yaşındayım. İstanbul Sosyoloji mezunuyum. Şu an çeviri editörlüğü yapıyorum serbest zamanlı olarak.
Hı.
Hobilerim arasında bağlama çalmak ve resim yapmak var. En çok kara kalem ve kuru boya seviyorum. Çünkü henüz sulu boya <laughs> ve yağlı boyaya geçmedik.
O biraz cesaret istiyormuş galiba.
Kursa gidiyordum.
Hı hı.
Ara verdim. Şimdi bakalım sulu boya ve yağlı boya diye devam edeceğim. Şimdilik kuru boya.
Pek çok konuyla ilgileniyorsunuz. Bu doğrultuda da zaten dağarcığınız gelişmiş.
Evet.
İşiniz zaten dil üzerine efendim.
Evet, çeviri.
Dillerden dillere aktarım üzerine pratiğiniz sağlam.
Çeviri editörü, evet.
Pratiğiniz sağlam.
Bakalım.
Fakat hanımefendi de bu konularda yetenekli gibi gözüküyor. Ne olacağını hiç bilmiyorum.
Çok zeki gözüküyor. <laughs> Bakalım.
Başlayalım görelim. Değil mi? Şans da lazım insana.
Tabii tabii.
Aynen.
Şöyle de petek petek bir tablom var. İlk bakışı atınız. A harfi hemen kendini gösterdi. Tamamdır diyorsanız da zarını çağıracağım. Oh, çağırmadan geldi.
Tamam, ben de hazırım.
Dön bakalım.
1 puanlık soru. Hızlı olan alır. Fakat unutmayın, soruyu okuyorum. Sonra A diyorum. A dedikten sonra aktif hale geliyor butonlarımız. Nasıl bir soruymuş? Eşme, ekmek, gördes gibi türleri bulunan bir meyve A. Hop.
Ayva.
Ayvadır o, 1 puan. Başlangıcı Merve Hanım yaptı. Şimdi geliyor yenisi efendim. B harfinin peşindeyiz. Zarını gördük mü? Onu da döndürürüz. B harfinden 3 puanlık bir soru. Okuyalım onu. 12 adet B. Hop.
Bir deste.
Bir deste 10 tane oluyor o zaman hocam.
Bir düzine.
Bir düzine, evet, o 12 adet. 3 puanı koyduk kenara. C harfine geçtik. Hadi zarı gelsin. Bu sefer Zuhal Hanım döndürsün. Çok teşekkür ederim. 2 puan değerinde şöyle bir soru okurum size. Zebani'nin performans alanı C.
Cehennem.
Cehennem, 2 puan daha. Geliyor Ç harfi. Zarı da geliyor. Bu sefer de Merve Hanım'dan rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel. Yavaş yavaş yükseliyor efendim. 4 puanlık şöyle bir soru. Çok zor değil, merak etmeyin. Canlılar için acı ile debelenmek, sular için hafifçe dalgalanmak. Ç. Buyurun.
Çırpınmak.
Çırpınmak. Gayet güzel. Gayet güzel. Tek olumsuz tarafı nedir performansınızın? Cevabı verirken içinize içinize söylüyorsunuz.
Ha, bağırayım biraz.
Lütfen, lütfen efendim.
Tamam.
Namınız, şanınız yürüsün. Buyurun D harfine.
Bağırırız efendim.
Dönüyor. 4 puanlık bir soru. Şöyle soruluyor. Her 6 Aralık'ta Noel Baba etkinlikleri düzenlenen Antalya ilçesi D.
Biliyorum.
Oralı ya kendileri.
Dalyan mıydı?
Dalyan mıydı? Dalyan değildi.
Neydi ya?
4'ü indirdim 3'e. 5 harfli olduğunu gördük.
Ah.
Antalya'nın bir ilçesi aradığımız, buyurun.
Aa, hayır değilmiş. Basınca <laughs> yok, sığmadı.
Ne geldi ki aklınıza?
Denizli'nin bir ilçesi o. <laughs> Yok.
Tamam. Yaktık kırmızıyı, söndürdük. Vazgeçtik ondan. Hoppa.
Derme.
Derme miydi? Derme miydi yoksa böyle?
Demre.
Demre'ydi o, Demre'ydi. Der misin demez misin? <laughs> 12 oldu maşallah. Efendim açılışı sizinle yapmıştık ama bir anda soğudunuz hadiseden.
Yok yok.
Ha gayret, ha gayret.
Yok yok, sığmadı.
Buyurun. Merak etmeyin. Bunlar zaten daha ufak ufak puanları
Evet.
Tamam.
aldığımız zarlar.
Hı hı.
2 puan değerinde bakalım nasıl sorulmuş. Görüntü izlemeye yarayan yüzey veya aygıtların genel adıdır E. Hoppa.
Ekran.
Ekrandır efendim. Buyurun.
Ne yazık ki bu yarışmada sadece soruyu bilmek değil, bir taraftan da
Evet.
Evet.
yakalamak lazım.
Evet.
Şu senkronizasyonu iyi yapmak lazım.
İyi yapıyorsunuz siz maşallah. Onu yakaladınız. Merve Hanım yakalarsa güzel olacak her şey.
Yakalarsa
Yakalayacağım. Şimdi evet.
Hadi ilk satırı bitiriyoruz.
<laughs>
F harfidir bu. Size verdim efendim onu.
Tamam.
Hı. Güzel. 3 puanlık bir soru. Hızlı okuyorum. Demiş ki bir mal veya hizmetin nakdi değişim değeri F, F.
Finans ücreti gibi bir şey diyecektim.
Ücreti, evet, yani bu malın...
Finans bedeli.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, çok daha basit, çok daha basit.
Değişim değeri.
Hani gidip de yani bu ayakkabının finans bedeli nedir demeyiz.
Bir mal Fiyat, fiyat, fiyat.
Fiyat, fiyat 3 puan değerli.
<laughs>
Koyduk kenara 4'ü ama arada halen 10 puan fark var. G harfi ikinci satırın ilk harfidir. Buyurun dönüyor zarı. G harfinden 3 puanlık bir soru iki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Onu baştan söyleyeyim de besin renklendiricisi dediğim gibi G.
Gıda boyası.
Gıda boyasını yapıştırırsınız G çıkınca. 7 oldu. 7 oldu. Bakın ne kadar gerideydiniz, yarı yarıya yaptınız.
Hı hı.
Şimdi H harfiyle birlikte biraz daha yaklaşırsınız. Döndürdüm H harfinin zarını. Çıktı karşıma 3 puanlık bir soru. O da şöyle bir şey zaten. Beynelmilel pansiyon. He he he.
Hostel.
Erken basıyorsunuz Zuhal Hanım. Hostel. Ne güzel.
nazar değdirdiniz bana.
Benden mi oldu?
Bana nazar değdirdiniz. <laughs>
Vallahi yapmadım. Ben I demeden I demeden basmayın ne olur.
Tamam.
Tamam mı? Yine o senkronu yakalarsak devamı gelir. 14'e 10. Şimdi muallak bir petekteyiz. I mı İ mi bilmiyoruz. 4 puan çıktığına göre artık biliyoruz. İ harfiyle başlıyor efendim. Buyurun şöyle soruluyor. Terslik olsun diye zıddına gitmek için İ, İ, İ.
Ya.
Burası
<laughs>
İnadına.
İ adına cevabıyla tekrar ritmi yakaladılar.
Yetişemiyorum. Evet, tamam.
Evet, çok can yakıyor bunlar biliyorum. Sinir bozucu butonlar efendim.
Yetişeceğim.
Bütün numaraları o ama. Merak etmeyin, hakimi sizsiniz. Buyurun K harfine. Dönsün onun zarı. Benim butonum ne kadar rahat. Vurdum mu döner. 5 puan değerindedir. Nasıl bir sorudur? Çok kızmak, çok öfkelenmek. K. Bir deyim bu. Ne dersiniz?
Köpürmek.
Köpürmek. Biraz daha köpüklü bir deyim bu.
Biraz daha köpük.
Biraz daha köpürmüş bir deyim. Biraz daha metaforik o manada. 5'i indirdim 4'e. Yardımcı olsun efendim.
Deyim.
Evet deyim. Yani mekmak diye bitiyor yine. Etekleri zil çalmak gibi bir deyim işte. Çok kızmak, çok öfkelenmek.
Çok kızmak, çok öfkelenmek.
Tepesi atmak. Çok var öyle deyim. Bu hangisi acaba? K harfiyle başlıyor.
Köpürmek de.
İlla 4 puan kazanmayalım diyorsanız başından mı gelsin?
Olur.
Bence başından gelsin.
<laughs> Başından gelebilir.
Sonu zaten mastar biliyoruz. Küpe der gibi başlıyor efendim, onu söyleyelim. Hop hop hop.
Küplere binmek.
Küplere binmek 3 puan daha.
13'e 18 oldu. Aradaki puan farkı 5. Yani bir zarla çözülebilecek bir fark o.
Azaldı, evet.
Ve L harfi de sizi yarışmanın tam ortasına taşıyor. Buyurun. Başa baş diyebileceğim bir karşılaşma 4 puanlık soruyla farklı noktalarda taşınabilir. Nasıl bir soruymuş o soru? Her türlü esnek şerit. L, L, L. Esnek şerit.
Lastik.
Lastik. 4 puan daha. Aradaki puan farkı 1'e iniyor efendim. Beraberlik yakalayamadık ya sizinle. Buyurun M harfine. Zarı sizin olsun. Çok teşekkür ederim Zuhal Hanım. 2 puanlık bir soru. Tamam, biraz nefes almış oluruz. Hadi gelsin. Malağın ebeveyni. M. Tık tık tık.
Manda.
Manda. Hızlısınız. Manda cevabıyla birlikte önderi değiştirdik. 19-18 öne geçtiler, haberiniz olsun.
Evet.
Buyurun efendim, yeter bu kadar artık. Şimdi şova başlayın.
Yani. <laughs>
Hadi bakalım, dönüyor. Neymiş? 4 puanlık bir soruymuş. Çok basit bir şey. Hızlı olan kazanır bence. İsabetli atış yapma konusunda kazanılan ustalık. Ne? Ne? Ne?
Nişancılık.
Nişancılık 4 puan daha. Fazla uzaklaşmasınlar efendim. Fazla uzaklaşmasınlar. Bir şey olmaz. Buyurun, o mudur ö müdür bilmiyorum. Hemen zarı döndüreceğim. Yüksek bir puan gelecek gibi. Evet, 5 puan değerinde. Demek ki O harfiyle başlıyor ve batı kökenli bir kelimedir. Buyursunlar. Köken, kaynak, başlangıç noktası. Oh, oh, oh.
Orijin.
Orijin, çık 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 diye bir sistem buldu kendine.
Evet, evet.
Fark ettiniz mi? Çıkı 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 diye bir sistem buldu.
Götürüyor, evet.
Siz biraz geç kalmaya başladınız.
Evet.
Ha gayret efendim. F harfi. 10 puan gibi bir ara yaptılar. Aman olmasın öyle. Çok uzaklaşmasınlar. Güzel. Bakın zar da yükselmeye başladı artık. P harfiyle başlıyor. Yine batı kökenli 6 puan birden kazandırabilir. Siyasileştirilmiş. P. P.
Politize.
Politize aldı başını gidiyor. Ne oldu Zuhal Hanım?
Gidiyor.
Yoruldunuz mu?
Yok. Senkronizasyon gitti. <laughs> Şöyle mi yapayım?
Onu taklit edelim. Buyurun. Heh, belki de, belki de.
Ben de öyle yapayım, tamam.
Buyurun R harfine. Dönsün. Neymiş? 5 puan değerindeymiş. Okuyorum. Efendim adını Güney Fransa'daki bir kasabadan alan yeşil mantarlı peynir. R, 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 R.
Roquefort.
Aldı başını gidiyor. Aldı başını gidiyor. Geriye hiçbir şey bırakmama derdinde.
<laughs>
39 yaptı. Son satıra geçtik efendim. S harfi. Hadi bakalım zarı. Dön. 4 puan mı? Hemen okurum. Aşk konseri. S, S.
S1.
Senfoni değil.
S2.
Serenat.
Serenat. Döner mi dedik? Dönmedi. Kasa oldu 43. Efendim çok geride kaldınız. Durun ben sizin yanınıza geldim.
Var mı şans ya? Gelin. <laughs>
Ben sizin yanınıza geldim. Şansı manşlı bir tarafa bırakın ya, 18'de bitemez. Olamaz böyle bir şey. Hadi bakalım, soruların cevaplarını biliyorsunuz zaten. Şurada bir sıkıntı var.
Evet, evet.
Tamam.
Buna basamıyorum.
Hadi bakalım. Önce bu dönsün. Dikkatim dağıldı. Heh, 5 puan. Nasıl bir soru? Gelsin. Küçük kilise. Şey.
Şapel.
Şapel. Manevi destek lazım Zuhal Hanım'a.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Dur bakalım. T harfinin peşindeyiz efendim. 5'ler 6'lar, onları bekliyoruz. Dönsün. Çok güzel. 6 puan değerinde. Görelim. Biraz coğrafya bilgisi, başka bir şey değil. Aa bu değil. Kurmak, oluşturmak, ortaya çıkarmak. T. Çok zor değil ya.
Zor değil mi?
Hı hı, zor değil.
Tadil etmek.
Tadil etmek, değiştirmek. Tadilat var. Değiştiriyoruz burayı. Bu kurmak. Yani yeni bir kurum, yeni bir yeni bir
Mm-mm.
işte sporcuyum, kurum yetersiz. Spor kurumları olsa keşke de. Hani kursalar meydana getir ama o zaman 6'yı düşürdüm 5'e müsaadenizle.
Mm-mm.
İki kelimeden oluşuyor. Zaten ikincisini tahmin edersiniz. Mek, mak diye bitiyor. İlk kelime çok da öyle naftalinli bir kelime değil. Kurum, kuruluş.
Gelmiyor.
Çıkmaz mı?
Gelmiyor bana.
Çıkmaz mı? O zaman efendim 5'i 4'e indireceğim ve diyeceğim ki tesbih der gibi başlıyor.
Tesis etmek.
Tesis etmek, kurmak, oluşturmak. 23'ü yaptı 27, 30'u görelim, hesabı daha güzel yaparız. Hadi bakalım. U mu, Ü mü? Gelsin zarı da öğrenelim. Bizden yakaladınız, bırakmayın ne olur. Tamam mı?
Bakayım.
Ortaya geldim diye hemen zara küsmeyin.
<laughs> Siz gelin buraya.
Tamam geldim, hadi geldim.
<laughs>
Gelsin, soru da gelsin. 5 puan değerinde. Adı Kızıl Bahadır anlamına gelen Orta Asya şehri. U, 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 U. Bastı. Ve diyor ki, demiyor.
Orta Asya şehri.
O zaman ben sayarım. U1, U2, özür dilerim ama U3. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Şimdi diyor ki Zuhal Hanım, Ulan
Ulan Batur.
Oo.
Batur. 32 oldu. 11 puan gibi bir fark var. 3 defa dönecek o zar, yakalar ve de öne bile geçersiniz. O zaman ben ortadayım. <laughs> Görevim zarı döndürmek. Hadi bakalım.
Unutmayın. Önce zara bas, butona basıp sonra basmak yok. Direkt içgüdüsel. Hemen indireceksiniz. 4 puanlık bir soru şöyle sorulmuş. Ünlü bir taş fırın ekmeğine de adını veren Trabzon ilçesi. Ve. Neresi orası?
Vefa mı?
Vefa mı? Vefa İstanbul'da bir yer.
Aa.
Buyurun.
Vakfı Kebir.
Aa.
Vakfı Kebir. 4 puan değerindedir.
Tabii ya.
47 yaptınız ha. 50'ye koşuyorlar efendim, 50'ye koşuyorlar. Şöyle bir bakıyorum. 12'yi koyarsak oraya o bile yetmiyor.
Olsun.
Canımız sağ olsun. Döndürelim. Oyunumuzu oynayalım. 6 puan. Erken gelecektin 6. Nasıl bir sorusun?
Nerede kaldın?
Nerede kaldın? Bienale sözünün Türkçe karşılığı efendim. Y. Bienal'de zaten biliyorsunuz 2 yılda bir falan yapılıyor ya.
Sergi falan diyecektim ama.
O zamanla ilgili bir şey işte. 2 yılda bir falan yapılıyor ya. O doğrultuda. Hı? Birleşik yazılıyor ama iki kelime çıkmaz mı diyorsunuz?
Çıkmayacak galiba.
O zaman yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Şöyle bir bakın Zuhal Hanım. Olmaz bundan bir şey diyorsanız 6'yı 5'e indirdim.
Yani.
Tekrar ediyorum, iki kelime birleşik. Hani Bienal'de 2 senede bir yapılır. Öyle bir Türkçe karşılık uygun görülmüş. Aykırı der gibi bitiyor. Hop.
Yıl aşırı mı?
Yıl aşırı mı?
Tebrik ederim.
Kendileri çevirme.
Evet, gerçekten başka.
Hakikaten öyle. Yani yaşamayanı da döndürürler vallahi hayata.
<laughs> Evet.
Buyurun gelsin Z harfi. Son zar dönsün. Güzel karşılaşmaydı bu arada. Çok teşekkür
Evet, evet.
Kesinlikle öyleydi,
ediyorum her ikinize de.
Güzeldi.
kesinlikle.
Buyurun şöyle bir soru. Osmanlı'da askeri polis. Z, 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 Z.
Zabit.
Şu tık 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 tıklara daha erken ihtiyacımız vardı.
Daha önceden yapsaydı. <laughs> Olsun. Oldu.
Hayır, zabit değil. Zabit subay demek. Neydi bunlar?
Askeri polis.
Evet, ben de şaşırdım bir anda. Yahu türküde geçer. Gel kaçalım sevdiğim. Z nokta noktalar basmadan. Neydi o?
Devriye o ya.
Devriye, devriye de bazı yörelerde devriye de deniyor.
Değil. Zevriye mi ne diyor?
Zevriye değil canım, hayır zevriye değil.
<laughs>
Neydi?
Zaptiye.
Zaptiye. Ah.
Tebrik ederim.
Efendim tebrik ederim. Tebrik ederim. Merve Hanımcığım tebrik ederim.
Teşekkürler.
Çünkü bence
Teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Merve Hanım.
zaferinizi daha da doyurucu hale getiren şey nedir efendim?
Çok iyiydi gerçekten.
Çok kuvvetli bir yarışmacıyı elediniz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyleydi.
Hakikaten öyle. Her ikisine kocaman alkışlar. Güzel günler efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.